Herkese merhaba. iki bin yirmi üç Fransız yapımı bir filmden bahsedeceğim size. Vermines. E, Fransız aksanıyla bakalım yapabilecek miyim? Vermines. Haşere anlamına geliyormuş ve bu filmde de bol bol haşere göreceksiniz. Bir Fransız filmi olarak oldukça yeterli buldum. Hele ki o küçük canavarların aniden çıkışları yok mu? Pek çok kere beni havaya zıplatmayı başarabildi. Hala her an bir yerden çıkacaklarmış gibi zannediyorum. Film başından sonuna kadar hareketli bir şekilde geçiyor ve bu örümceklerin nereden geldiğine dair kısa bir başlangıç sahnesini de ihmal etmemişler. Filmin temposu giderek artarken böceklerin boyutu da artmaya başlıyor ve buna dair eğer filmi izleyip de kaçırmazsanız bunun nedenini de belirtiyorlar zaten. Sebep belirtiliyor ama filmin sonuna doğru abartılı bir şekilde boyutlar görmek mümkün. Oysa ki filmin başından sonuna kadar o küçücük böcekler bile aklınızın yerinden çıkması için gayet yeterli. Benim gibi haşeratlardan hoşlanmıyorsanız filmi aynı benim gibi kaşına kaşına izleyebilirsiniz. Ve her ani harekette yerinizden fırlayabilirsiniz. Ben filmi beğendim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Filmin konusundan kısaca bahsetmek istiyorum. Caleb yakında otuz yaşına girecektir ve bugüne kadar hiç kendisini bu kadar yalnız hissetmemiştir. Kız kardeşiyle bir miras yüzünden sürekli tartışır ve kız arkadaşından da ayrılmıştır. Böceklere karşı tutkulu olan bu adam bir gün ilginç bir örümcekle karşılaşır ve bunu satın alıp evine getirir ve ne yazık ki sakladığı yerden bu örümcek kaçacaktır. Kaçmayı başaran tehlikeli örümcek giderek çoğalır ve her yeri istila etmeye başlarlar. Ve apartman sakinleri hayatta kalmak için büyük bir mücadele verecektir. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda yine görüşelim.